Arkadaşlar merhaba. Monero, yeni Monero Pulse e, Discrimination System metal dedektörümüzün e, şimdi mesafesine bir bakacağız ve nasıl ayrım yaptığına bakacağız ve ayarlarıyla ilgili bilgi vereceğim. Yine kullanımı her zamanki olduğu gibi basit arkadaşlar. Onu belirtelim. Cihazın tam özelliklerinden bahsedelim o zaman. Arkadaşlar cihazın kontrol ünitesi sadece bu kadar. Bataryası her şey içerisinde, oldukça da hafif. Ee, bu şekilde bir taşıma kılıfı var. Koruyucu kılıfı var üzerinde. Tek yapmanız gereken boynunuza asıp konnektörü bağlamak. Başka bir şey yok. Ee, kullanımı da dediğim gibi çok basit. Ee, şu şekilde tuşlara da hakim olacağınız üzere tasarlandı. Ee, bataryasına gelelim. Arkadaşlar bataryası cihazın yaklaşık e, şimdi biraz şey olacak. Diğer pulse, pulse sistem dedektörden bahsediyoruz arkadaşlar. V L F'den değil. V L F'nin hani söylemiştik bir ay gidiyor diye. Şimdi diğer piyasadaki pulse sistem dedektörlerin özelliklerini söyleyelim. Ondan sonra bizimkini söyleyelim ki aradaki fark ortaya çıksın. De, diğer pulse sistem dedektörlerde e, bataryayı harici olarak e, kullandığınız yeleğe e, veya da kemerinize bağlayarak bu şekilde e, cihaza bağlıyorsunuz. Arada bir spiralli kabloyla bağlıyorsunuz. Bunun hepsi içerisinde e, arkadaşlar o bataryaları spiralli kabloyla bağlamanıza rağmen e, harici bir batarya oluyor. Yani harici burada taşımanız gerekiyor. E, ve e, yaklaşık beş saat gibi altı saat gibi bir e, süre gidiyor. beş altı saat arkadaşlar, gün değil. Biz buna yaklaşık dört beş gün ömür biçtik. Yani dört beş gün müşteri arazide kullanabilecek bunu. Zaten bataryası bitmeye yakında e, düşük batarya uyarısını, lambasını yakacak. Düşük batarya lambasını yaktığında ne kadar süre daha kullanabiliriz? Arkadaşlar düşük batarya göstergesini yaktığında yaklaşık bir bir buçuk gün daha cihaz arazide kalabilir. Bunu belirtelim. Şöyle yaklaşalım. Cihazın e, ayarlarından bahsedelim. Şurada düşük batarya göstergemiz var. Şurada non-ferrous. Ferrous ışığını koymadık arkadaşlar. Bunun sebebini ayrı olarak uzun uzun anlatacağım. E, açma kapama ses düğmemiz, dis, discrimination kalibrasyon düğmemiz, e, hassasiyetimiz ve ince hassasiyetimiz, yani ince ayarımız diyelim. E, tıkırtı sesini ayarlamak için buradan kazancı yükseltiyoruz, yani hassasiyetini yükseltiyoruz, derinliğini. Buradan da tık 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 olayını e, ayarlıyoruz. Daha hassaslaştırabiliyoruz, daha derinleştirebiliyoruz. Şurada da e, dediğim gibi non-ferrous ışığını ne zaman yakar? Değerli metali gördüğünde yakar. E, arkadaşlar kullanımı gayet basit. Dediğim gibi şurada düşük batarya led göstergemiz parlamaya başladığında bataryası bitiyor demektir. Yaklaşık bir bir buçuk gün sizi yine arazide idare edebilir. Normalde dört beş gün gidiyor. Sadece non-ferrous, yani non-ferrous ne demek? Demir dışı metaller. Yani bu lamba yazdığın, yandığında kazı yapacaksın anlamına geliyor. Ee, değersiz lambasını koymadık. Bunu koymamamızın sebebi, madem anlatayım. Ee, bu lambayı da koysaydık arkadaşlar çok hassas bir ayrım yapmayacaktı. Yani hassas bir ayrımdan kastımız şu. Şimdi şu Bira tenekesi. Şunu şurada ben algılatmaya başlattım ya. Burada algıla, burada ayırmayacaktı makine. Şuralara falan getirecektik. Buralarda falan ayıracaktı. Ben algıladığı noktada ayrım yapabilmesi adına e, tek ışık koydum arkadaşlar. Bunun da hani e, nasıl diyeyim, e, bunun da sebebi hani şimdi elektronik şeyine girmeyelim olayın. İki led koymadım. Bir ledi daha kolay yakabilsin, değerli de aldatma olmasın, yani ferro non ferro, demir ve demir dışı metalde aldatma olmasın diye hassas bir ayrım e, koyduk ve ayrım kalibrasyonu koyduk. Ayrımda hata yapmasın diye. Bu sistem dedektörlerde bildiğiniz üzere ayrım yoktur ve yok denilecek kadar azdır. Arkadaşlar kendimce şöyle söyleyeyim ki ben buna katılıyorum. Ayrım yoktur pulse dedektörlerde ama ben yedi aydır bunun üzerinde çalışıyorum. yedi aydır emek harcıyorum, para harcıyorum. Ee, ve şu anda bulunan, piyasada bulunan pulse dedektörlerden çok çok daha iyi bir ayrım koyduğumu düşünüyorum. Yaklaşık iki üç haftadır buraya geliyorum. Burada video çekiyorum. Neden? Satışa çıkarmadım bunu daha. Yani cihaz çok oldu biteli ama satışa çıkarmadım. Bunun sebebi de buraya gelip gidip arazide burada deneme yapıyoruz ki bir hata var mı yok mu diye yaklaşık. Ama bu son haftamız arkadaşlar. Artık sona geldik. Çok kuvvetli bir ayrım koyduğumuzu gördük. Derinliğinin tatmin edici olduğunu gördük. Bu sistem dedektörde hava testini ben kabul etmiyorum diyen arkadaşa buradan şöyle bir cevap vereyim o zaman. Hemen yorumun alt, e, videomun altına yorum düşecektir bu şekilde. Şu şekilde söyleyeyim. Kardeşim, ground balance olmayan, bizim dedektörümüzde ground balance yok. Ground balance olmayan Ahmet'in ya da Mehmet'in dedektörü fark etmez. Şunu şuradan alıyorsa havada, toprakta da bunu buradan alır kardeşim. Çünkü neden? Ground balance yoktur. Ground balance olan sistemde bunu buradan alıyorsa havada, toprağın altında buradan alır. Yani yaklaşık yirmi otuz santim, kırk santim bir derinlik kaybına uğrar. Bizim dedektörümüzde ground balance yok. E ground balance yok, taşa toprağa öter, ötmez güzel kardeşim. Şu an toprakta duruyor. Biraz sonra çalıştıracağım. Toprağın üstünde zaten duruyor. Ötmesi lazım. O yüzden ötmeyecek güzel kardeşim. Diğer videolarda beni takip edin. YouTube kanalıma abone olun. Diğer videolarda e, bunu ayrıntılı olarak göstereceğim. Toprağın üzerinde ötmediğini, tepki vermediğini, susturabildiğini göstereceğim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.